Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft dondurması deniyoruz. Aşırı o kadar merak ediyordum ki. Şimdi sizlerle birlikte deniyoruz. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi açıyoruz. Buradan açıyorum. Hemen açalım. Hmm. Abi kazıklanmış mı? Bu kadar az mı olur lan? Aa, gerçekten kazıklanmış gibiyim. Şu an gerçekten kazıklanmış gibiyim. Bakar mısınız? Böyle çıktı, artık yapacak bir şey yok. O zaman şöyle göstereyim size. Ya ama gerçekten kazıklanmış gibiyim ya. Neyse. Şöyle. Şimdi, e, şimdi. Bence bu e, fıstıklı normal. Bu kakaolu, bu vanilyalı. Bakıyoruz hemen. Bu, bu bir yerden tanıdık geliyor. Ama fıstıklı gibi değil. İkinciye bakalım şu an. Bu kakaolu. Asıl olaylı yeri. Arkadaşlar aşırı abartılıyor. O kadar çok abartılıyor ki almayın derim yani. Ben böyle derim. Aslında herkesin bir zevk, damak zevki var ama ben böyle derim. Çok da abartılacak kadar değil. Lezzet hazinesi diyor. Hiç de lezzet hazinesi değil. Zaten kazıklandım. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zaten daha da almıyorum arkadaşlar. Dondurma falan da almıyorum. Kıtır parçalarmış. Hiç de kıtır falan değil. Hadi görüşürüz. Bay bay.